Evet arkadaşlar, cümlete hayırlı sabahlar. Herkese hayırlı olsun diliyorum. Yeni güne merhabalar tekrardan. İrfan'la barajına doğru yol aldık, gidiyoruz bakalım. Ördek avına Yusuf Çeyel abimle beraber. Teşkilatımızdan müfres av yapacağız, geçitlere oturacağız inşallah. Hayırlı avlarınız olsun diyorum. Tekrardan rastgele inşallah. Allah'a emanet.
Sabahın ayasında gidiyoruz.
Evet. Aha hoppa!
İyi vurdu.
Güzel düştü ama. Hoppa! Abi sen hiç fırsat vermiyorsun ki ya.
Aa, önüne attım hem de.
He?
Önüne attım Aydın.
Ama bize fırsat vermiyor.
Ha pardon. Hatta sağdakini attım. Sen de soldakini biliyorsun.
Ya sağdakine soldakine yok.
Ben sağdakini attım, sen de soldakini attın. Hava daha müsait dedi.
Bir bırak. Tamam bir bırak da biz bir atış yapalım ya.
Ya ben de Aydın niye atmıyor diyor.
Ya
Hiç affetmez yani diyorum Aydın.
sen tüfek aslında oralar tutar da.
Yani atar.
Sen tek atma. Sen oralara 3-3 atman lazım. <laughs> Ya abi ne yapıyorsunuz ya? He?
Şimdi geleni atmaz.
Hay Yusuf abi. Aferin Yusuf abi. Hazırlan. Ha ha.
İkisini de vurdum. İkisini de vurdum.
Var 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 şunu al. Stopla. Kim vurdu?
İkisini de vurdum vallahi.
Hani öbürüne düştü?
Tamam biliyorum.
İkisini vurmadı, birini vurdun. Yok biri düştü. Var şunun var bak bak. Hoppa! Yürü be. Yürü be. Kim tutar seni yavrum?
Oo. Güzel. Hoppa!
Yanmıyor lan, yanmıyor, yanmıyor. Islak.
Evet.
Haydi şunu.
Ver abi. Ha şuraya yansın şu pislikler en azından.
Tabii tabii.
Doğada temizlensin abi, yazık günah ya vallahi var ya.
Buradan çıksak uzak mı?
Abi şuradan çıkarız ya.
Şu arkadan mı şöyle? Tepeden.
Daha iyi olur. Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir av günden herkese rastgele. Avımızı bitirdik. Tekrardan bir hafta sonu daha denk geldi. Avın son haftalarındayız. İnşallah avımızı yaptık. Şöyle yapalım. Biz burada şu anda mangalımız oluyor. Zafer abim salla. Evet, vurduğumuz ördekler güzel görüntüler aldık. Bir tane angıtbaş, bir tane Macar erkek, bir tane de Zafer abi de. Her zamanki olduğu gibi de tekrardan şöyle yapalım. Çayımız da burada böyle pişecek birazdan, kaynatacağız çayımızı da.
Aydın domatesler ikiye mi bölüyor?
Nasıl istiyorsan öyle yap abi.
Burada bu şekilde böyle avımızı sonlandırmış buluyoruz. Herkese rast gelsin diyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı avlarınız olsun. Avlarınız her zaman daim olsun inşallah. Yabana görülmemiş insanlar. Allah'a emanet olun inşallah, görüşürüz inşallah. Sevgiler, saygılar. El salla bebeğim. <laughs>
Vallahi bizi bebek çıktı ya.